Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Evet sevgili arkadaşlar, dostlar, artık Kur'an-ı Kerim'de talim derslerine başlıyoruz inşallah. Fatih kardeşimle birlikte talim derslerini Kur'an-ı Kerim'den inşallah okuyacağımız ayetlerle maharici hurufu, yani harflerin nasıl çıkartılması gerektiğini burada ayetleri okuyarak inşallah böyle bir çalışma başlatıyoruz. Rabbim muvaffak eylesin inşallah. Fatih kardeşim, sayfanın başına itibaren Euzu Besmele çekerek başla.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Galu ez
Yavaş yavaş.
Galu ezga ga
Bak. A. Bak. A.
ga
Biraz daha. A.
ga
Şöyle yap. A.
ga
Heh. A.
ga
Böyle sıkarak değil. A.
ga
Ga değil bak. Ga değil. A.
ga
Biraz daha yukarı doğru. A.
ga
Evet, devam et.
galu
Biraz dört elif çek. Lü.
lu lu ez ga
El bak. El.
ez ez gasu
Yap bak. Ez değil. El yani dilimizi sol tarafa değdirerek okuyoruz. El.
ez ez gasu
Ga. Ga.
ez ga
Bak ga değil. Ga.
ga ez ga
Tamam, oradan alma. El. Oradan al, tamam.
ez gasu
Bak ga değil. Ga.
ez ga ga ga
Ga. Ga. Heh, bir daha. Ga değil. Ga.
ga ga
Heh, ga. Heh, yani örümcek ağındaki ga var ya, yani Türkçe'de kullandığımız yumuşak G nasılsa o şekilde. Ga.
ga ga ga
Ga. Ga. Evet.
ga su ehlem sü sü ehlem
S. Peltek. S. Evet. Bak. Eh.
eh
Heh. Eh.
eh
Heh. Devam et.
ehlem
Lam. Çek onu.
ehlem
Lam.
lam
M'yi fazla tutma. Lam.
lam Ve ma nahnu.
Yavaş yavaş. Ve ma.
Ve ma
Vav'larda ne yapıyoruz? Dilimi dudağımızı uzatıyoruz. Ve.
Ve.
Ve ma.
Ve ma nahnu.
Nahnu.
Nahnu. Bitelvil.
Bir dikkat et. Bir te.
Bitevil.
Şimdi burada T'nin yanında elif var. Dikkat edersen. Elif'in üzerinde cezim var. Nasıl yapıyorduk? Bir te.
Bite.
Bir te.
Bitevil.
Vi.
Vil.
Yalnız dudakları uzatıyoruz. Vi.
Vil.
Vi.
Vil.
Vi lil.
Vilil. Ehlami.
Eh. Evet.
Ahlami. Bi'alimin.
Bi'a.
Bi'alimin.
Bi'a.
Bi'alimin. Bi'a.
Bi'a.
Bi'a. Limin.
Li. Limin.
Limin. Ve gâlel.
Dudakları uzatıyoruz.
Ve gâlel.
Ve. Ve.
Ve. Ve gâlel.
Ve ka. Ve ka.
Ve. Ve ga.
Ve. Ve ka.
Ve ga.
Ka.
Ga.
Ha.
Ve ga. Lellezi.
Peltek orası. Lellezi.
Lellezi. Neca minhuma.
Ne. C.
Neca.
Ne yapıyoruz? Dilimizi üst damağa yerleştiriyoruz. O şekilde cim çıkarılır. Normal Cemil'in C'si şeklinde değil. C.
C.
Heh. C. Yani dilimizi yukarı doğru, üst damağa doğru oraya koyarak okuyoruz.
C.
C.
Neca.
Ne C.
Neca.
C değil. C şeklinde değil. Biraz daha ince.
Neca.
Ne C.
Neca. Minhum. Minhuma.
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 Bak hu değil. Normal h. Minhuma.
Minhuma. Ve. Vatte.
Bak what değil. Ve. Vedde.
Vette.
Vedde.
Vette.
Yani Vedat derken nasıl diyoruz? Ve.
Ve.
Vedat diyoruz ya. Vedde.
Vette. Kera ba'de.
Kera. Ra'yı kalın yapıyorsun. Kera.
Kera. Kera ba'de.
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 Güzel.
Ümmetin.
Orayı tutuyorsun.
Ümmetin.
Ümmetin.
Ümmetin. Ena.
Orayı çekmiyorsun. Neden? Altında şöyle bir yazı var. Kasır yazıyor. Görüyor musun? Kasır çekmeyeceksin demek. Yani kısa demek Arapçada.
Ene.
Ene.
Ene ünebbi'üküm.
Bak, ü değil. Normal elif burası. Ü.
Ünebbiküm.
Ünebbi üküm.
Ünebbi'üküm.
Bir te. Bir ta değil. Bir te. Normal te. Bir te.
Bite vilihi.
Vi lihi.
Vilihi.
Vi lihi. Çek onu.
Vilihi. Fe'er.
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 Neden ra'yı kalın yaptık? Kendinden önceki, yani makabli deniyor buna. Kendinden önceki harf yani elif ne almış? Üstün harekesi almış. Dolayısıyla ra'yı kalın yapacağız. Fe'er.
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 Fe'er. Fe'er. Silun.
Silun.
Silun. Yusufu.
S'yi çekme. Yusufu.
Yusufu. Eyyüha. Ey.
H'leri H yapma. H. Normal H.
H. H.
H.
H.
H.
Eyyühes.
Hessi.
Eyyühessi.
H. Hessi.
Hessi. Hessiddigu.
U.
Bu.
Çok güzel.
Eftinafi.
Fi.
Fi. Seb'i.
Nasıl?
Seb'i.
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 Bir daha yap. Seb'i.
Seb'i. Yege.
Dikkat et.
Begare.
Beka.
Beka. Begare.
Çekmeden. Sadece ra'ya çekeceğiz. Bekara.
Begaratin.
Bekara.
Begara. Begaratin. Simanin.
Nin. Simanin.
Simanin.
Fakat bir sonraki satırda ne geliyor? Y harfi geliyor. Ne demiştik? İdgam yapacağız.
Ni.
Buradaki kelimenin sonundaki nunu y'ye katacağız. Yap bakalım.
Simani.
Niye.
Simaniye. Simaniye. Kuluhunne.
Çekme. Külühünne.
Kuluhunne.
Nunu tut. Külühünne.
Kuluhunne. Seb'un.
Güzel.
İcafun.
İ, C, C.
İcafun.
C değil. C.
İcafun.
İ yap bir. İ.
İcafun.
Güzel. Tabi burada da idgam var. Gene bunu katacağız buna.
Fünü nasıl katıyorsun?
Fuvve.
Heh, dudağını uzat. Füvve.
Fuvve.
Hı.
Seb'i.
Hı. Şimdi orada nunu da B'ye kat bakalım nasıl katıyorsun?
Sünbületin.
Sümbü.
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 Heh, buna da iklap deniyor. Nun B'ye uğradığı zaman ne deniyor? Bunu buna kattığımız zaman ne deniyor?
İklap.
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 Aslında iklabdır Arapçada. Bu da nun B'ye uğradığı zaman bu şekilde yapıyoruz. Sümbü.
Sümbü.
Evet. Evet.
Sümbü. Latin.
Hı.
Hudrin.
Hov.
Hudrin.
Hı. Bunu da kat.
Hudrin.
Bir daha, bir daha yap.
Hudribbe.
Hov rivve.
Hudribbe.
Rivve.
Ribbe.
Ra'yı kalın yapma ne demiştik? Ra esre harekesi aldığında ince olacak. Rivve. Bak riv yaparsan kalın olur.
Rivve.
Ri.
Rivve.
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 Hı.
Rivve.
Ve dudaklar uzun. Ve.
Rivve.
Ve.
Ve.
Bak va değil. Ve.
Ve.
Hı.
Ve. Uhare.
Çekme. Ukhara.
Uhara.
Ha.
Uhara.
Hı. <clears throat>
Yabisat. Yabisat.
Orada lamda durma. Lam durağında durma. Lam ne demek? Durma demek. Geç demek.
Yabisatin lealli.
Onu da idgam yap.
Yabisatin lealli.
Evet. Lealli.
Lealli.
Çek onu.
Lealli.
Çek çek.
Lealli.
Yok yok. Lamı, ikinci lamı uzatıyoruz. Lealli.
Lealli.
Hı. Dört elif yap.
Lealli.
Heh. A'yı da çıkarma. Lealli.
Lealli.
Le'a. Le'a.
Le'al.
Heh.
Le'a.
Heh.
Lealli.
Hı. <clears throat> Ne demiştik?
Erci'u.
Ra'yı kendinden önceki üstünü aldığından dolayı kalın yapacağız.
Er. Er.
E'ru.
Er.
E'ru.
Er.
Hı.
Erci'u
Hı.
ilen nasi leallehum leallehum ya'lemun.
Hı. Leallehum. Hı. Ya. Bak ya değil. Ya. Hı.
Ya'lemun.
Sadakallahu azim.
Sadakallahu lazım.
Şimdilik dersimiz bu kadar. Allah'a emanet olun.